Kötü ölürseniz ben şey alırım.
Brimstone gelsin seninle.
Uç bakalım.
Hava burada. Bekler. Double door da var.
Öldü.
Tam öldü.
Gözlerini kapatalım.
Double door.
Double door close.
Yok oldu. Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Burada burada burada. Beni bilmiyor. İki gitmiş olalım.
Ve hepsi
Helal.
Silah burada.
Siz göstermeyin ama Alonga.
Ben short'a da göstermeyeyim.
Çekilin yolumdan.
Geliyor Paco.
Var double door.
Yok bir şey.
Helal.
Helal olsun.
Gel.
Oyna ya. 2 2C tarafı var.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Aha.
Hadi.
Helal
Helal lan.
Sola bir mid gelecek büyük ihtimal.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Smoke işi olmasına dikkat et.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bir tane arka var lan. Sova orada mı?
İkisi de orada. Aynen orada.
Operatörünü sikeyim senin.
Senin kafanı sikeyim.
Sevletmeyelim şunu.
Sevlemeye gitmiştir. Helal sana.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Uç bakalım.
Sağ.
Hedefler tespit ediliyor.
Ne görecekler?
Double door 1. Backside yok.
Double.
Bir düşman kaldı.
Kırılmadı bu arada. Helal.
Silah var orada.
Al kanka silahı al. Git al. Double door dikkat et işte.
Helal.
Helal size lan.
Bir düşman kaldı.
Bu da öldü.
A'ya koş.
Aa, A'ya
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Al silah. Tejo al silah. Ha senin canın.
Aynen. Orba alsana soba öyle kursun. Aa, oraya mı?
Ya gerek yok gerek.
Helal.
Helal.
Temiz şu an.
Şey solda var.
Yakın yakın double door.
Spike ortada düştü.
Bir tane B açıldı, double door'a gidiyor. Onu bekleyelim.
Ben arkasındayım.
Tamam o buradan oynayabiliriz.
Sage B'de.
Baba yine de dikkat et. Ananın ya.
Spike C'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Helal.
Bayağı.
Aklım gitti be.
Silah ağzına soktu amına.
Ön kalabalık. Bir smoke daha var mı buraya?
Yok. Bir daha var şurada sağda sağda.
Öldüm ya.
Bir düşman kaldı.
50.
Spike C'de düştü.
Helal.
Reyna al.
Bir düşman kaldı.
Long.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Yok yok. İçine mi doğdu?
Lavuğun içine doğuyor ya.
Oğlum ne çalım attım ama.
Bir var.
8 vurmuş, hesap satın almış herhalde.
Yaşat.
Oo abim sinirlendi.
Bak
Bak chat'e yazacak şimdi.
C var.
C var.
Girdi mi C?
Girmiş olabilir.
Double'lara dikkat et. Double'lara dikkat.
Ananı avradını.
Oğlum karşıdaki jet yüceymiş.
Evet. Aminu.
Oğlum ikisi de burada lan. Biri şurada.
Üçüncü nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekleme süresinde.
Spike yerleştirildi.
Hadi göreyim. Duman indi.
Reis öldü. Çekilin yolumdan.
Ne yapıyorsun Sage?
Kanka tam çıkıyordun. O yüzden çıkayım dedim, o sırada geldi adam.
C C.
Düşman yerde.
C.
GCC.
Kuruyor mu?
Ananı oğlum. Adam CT'de lan.
Bir düşman kaldı.
Helal size be.
Elinize sağlık beyler.
Savunucular kazandı.
Bir çayı hak etti be.
Eyvallah.
Baba MVP herhalde. Baba MVP. Ve Elmas 3.